Cihan, hadi gitmiyor muyuz?
Uyandı.
Uyanmış. Hemen harekete geç.
Tamam. Şimdi gidebiliriz. Hadi.
Cihan, Zeynep'in abisi hapse girmez değil mi? Yani bugün olanlardan sonra bir daha yanıma yaklaşmaz bile.
Şu an benim derdim bu mu Azra? Yani Berrak uyanmış, sen kalkmış bana ne soruyorsun?
Neden öyle dedin ki? Sanki Berra'nın uyanması bir sorunmuş gibi.
Azra'cığım bak, söylediğim her şeyden saçma sapan anlamlar çıkarıyorsun, bir gün kalbini kıracağım.
Tamam, söylemem.
Ya Berrak'ın uyanmasına sevindim tabii ki. Senden daha çok sevindim belki de. Sadece bir anda şoke oldum. Bu kadar uzun süre komada kalınca uyanamaz zannettim. Ne bileyim. Hadi gel. Hadi gidelim.
Burada beklesen görevleri çağırıyorum. Bakar mısınız? Sana bekle dedim. İnat. Yavaş. Yavaş. Otur şöyle.
Nesi var?
Bulduğumda baygındı. Kafasına darbe almış.
Hemen ilgilenelim biz.
Kendine geldiğine göre önemli bir şey yoktur değil mi doktor bey?
Vallahi muayene etmeden bir şey söylemem doğru olmaz. Hemşire hanım hemen içeri. Hemen.
Tabii ki.
Bazı testler için kan almam gerekiyor.
Diğer hemşire almıştı biraz önce ama.
Bu başka testler için gerekli.
Sterilize etmeyecek misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Çeneni kapatacaksın. Eğer susarsan yaşarsın. Yoksa... Bir isteğiniz olursa hemen dışarıda olacağım.
Hemşire hanım, kapıyı kapatır mısınız? Geçmiş olsun Berrak Hanım. Olayın gerçekleştiği günü hatırlıyor musunuz?
Her şeyi hatırlıyorum.